Herkese merhaba. Bugün sizlerle inmeyi konuşacağız. İnme önemli bir halk sağlığı sorunudur. Tüm ölüm nedenleri arasında ikinci sırada, kişide oluşturduğu sakatlık açısından birinci sırada yer alır. İnme sıklığı yaşla birlikte artmakla birlikte her yaşta da görülebilir. Son yapılan çalışmalar her dört kişiden bir kişinin yaşamının herhangi bir döneminde inme geçirebileceğini ortaya koymaktadır. İnme tıkayıcı ya da kanamalı inme olarak iki farklı tipte karşımıza çıkmaktadır. İnmenin belirtilerine değinecek olursak, yüz, kol ve bacakta ani gelişen tek taraflı kas gücü kaybı, yine yüz, kol ve bacakta ani gelişen tek taraflı his kaybı, ağızda kayma, görmede bozulma, dengesizlik, konuşmakta güçlük ya da hiç konuşamama, çift görme, anlama ve algılama güçlüğü, kimi zaman da komaya kadar giden belirtiler içerir. Bu bulgular ortaya çıktığında vakit kaybetmeden yüz on iki aranmalıdır. Hasta yüz on ikide kayıtlı inme merkezlerine getirilmekte ve bu merkezlerde tıkayıcı inmeye bağlı pıhtının eritilmesi için ilk dört buçuk saat içinde damardan ilaç uygulanmaktadır. Eğer beyni besleyen büyük damarlarda bir tıkanıklık izleniyorsa hasta anjiyo ünitesine alınarak, yani kasıktan girilerek yapılan anjiyo işlemiyle pıhtı çıkarılmaktadır. Bu işlemler ne kadar erken yapılırsa hastada oluşacak özürlülük oranı da o kadar azalmaktadır. Hipertansiyon, diyabet, kolesterol yüksekliği, kalp ritim bozukluğu, obezite, sigara ve alkol kullanımı inmenin en önemli risk faktörlerindendir. Bu risk faktörlerinin kontrol altına alınması inmeden korunmak için en önemli kısmı oluşturmaktadır. Herkese inmesiz sağlıklı bir yaşam dileriz.